Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Doors Morphs oynuyoruz. Doors videosu gelmesini istiyorsanız da 10 like atmanız gerek. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Aramaya başladım. Vazo olabilir. Vazo da... Aa, göz. Artık göz olacağım. Bir gözüm ben. Yürüyen göz. Aa. Yıkıcı rush. Göremedim, bir bakayım. Ha tamam, bu olarak da yapabilirim. O da kendime dönüş. Bu oyunu oynama istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi ismi Doors Ray, Doors Morphs. Sen ne yapıyorsun? Noel geçmedi mi? Allah, kamerayı oynattım. Kış gölgesi. Aa, smoothie. Şeytan aranıyor. Şeytan zaten buldum. Tamam. Oyun kötü yapmış. Burada yok. Aa, orada bir şey gördüm. Sünger Bob mu? Toksikmiş. Şunu. Ara. Arayı göremedim. Of.
Ara. Aa, nı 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 nı. Doors videosu gelince konu bu. Çık. Aa, koş. Ne? İnsanları kamera. <sighs> Ha. Aldım ya. Hacker. Bir tane, iki tane göz için mi? Boyum niye masadan daha küçük? Burası bu kadar olmamalı. Tam dediğim zaman çıkar zaten. Jack'e saldırmak. O saldırıyor ama. Biz başlatmadık saldırıyı. Oğlum aralara koyarsa ben de orada alırım. Venom'u aranıyor.
Geyik diye bacanağımın yanına götür.
Videoyu kapatma zamanı biraz. Aa, bedava şu andan vurdum. Buldum ya, vurdum değil. Şunu da al. Bu arada arkadaşlar gerçekten şansa eser vuruyorum yani, önceden baktım diye bir şey demeyin. Yani çok net görünüyor. Aa, Ice Ice. Şuralarda bir şey. Aa. Geyik, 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 geyik figürü. Figür ama geyik. Arkadaşlar videonun devamını getireceğim. Şimdiki çekemem. Kapatmam gerek de. Görüşmek üzere bir dahakine. Görüşmek üzere.